Hepinize merhaba arkadaşlar, T V kanalına hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte Star Wars Battlefront girdik yine.
Evet arkadaşlar, bu sefer Tuna'nın yanında tekrardan ben varım ve tekrar ses problemimizi çözdük.
Ee, ses problemini çözdük. Aynen arkadaşlar, geçen video Oğuz Köre'nin bir ses problemi olmuştu. Ee, o yüzden o pek konuşamadı ama Darth Maul geliyorum.
Oo kanka, Darth Maul. Öldürdük. Öldürdük öldürdük.
Aga birlikte kalmamız lazım.
Darth Vader öldüremiyoruz.
Neden ben de böyle tuhaf tuhaf şeyler yapıyorlar? Sizde yapmıyorlar. Bir sonraki tur Yoda'yı bana salsana.
Kylo Ren salarım.
Gördüm gördüm, dal dal dal.
Ama ben ana, Anakin'le oynayamıyorum.
Ben de pek oynayamıyorum ama neyse. Neden hep bana böyle şey oluyor? Bunu kim yapıyor?
Ney? Ha, göremiyor musun?
Böyle bulanık bulanık görüyor. Kim yapıyor?
Onu şey yapıyor. Boba Fett.
Boba Fett mi? Tamam. Gel şurada şey kim şey em, Darth Maul var.
Oo, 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 oo.
Oğlum
Ben kaçtım.
İnanılmaz hasar alıyoruz. Dur, başka karakterler kim var Jedi olan? Ee, şey var. Şeyle deneyeceğim.
Boba Fett, Boba Fett öldü. Aga, Boba Fett'in canı, Boba Fett'in canı acayip.
Aga yardım yardım, ikisi de burada.
Obi-Wan Kenobi.
Ya bu şey çok kötü olmuş Boba Fett'in bu şeyi ya. Yoda'yı bana salsana.
Şu anda salamam, oynuyorum.
Tamam o zaman Han Solo ile şey yapıyorum.
Boba Fett öldü.
Güzel.
Han Solo mu? Han Solo kim? Darth Maul da öldü.
Tamam. Darth Vader da öldü. Darth Vader da öldü. Darth Maul burada.
Gördüm. Hop. Öldürdüm Darth Maul'u.
Dal dal dal. İkimiz birlikte şey yapıyoruz.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm Darth Maul'u.
Güzel, böyle güzel ha. İyi kombinasyon yaptık. Aga şunu görüyor musun? Arkadaş yardıma ihtiyacı var. Gel gel gel. Dal. Çok pis sıktım. Arkadan arkadan vuruyorlar bana. Yardım et, yardım et. Aga be. Nasıl yirmi sekize yirmi sekiz oldu bu ara?
Oy! He araba havada zıplayarak öldürdüm.
Güzel abi. Bu arada nasıl yirmi yediye yirmi, yirmi altı yirmi yedi oldu? Biz öndeydik.
Bizimkiler çok öldü bizimkiler. Ah bizimkiler bizimkiler.
Darth Maul'u yok ettim.
Işın kılıçlı almayan bizimkiler.
Darth Maul'la yok ediyorum. Bu arada Chewbacca bayağı iyiymiş. Sen bana yardım et.
Yeni mi öğrendin?
Aha. Aa yardım et, yardım et İmparator.
İmparator iyi bak yalnız, onu söyleyeyim.
Şimşek bitmiyor. Onun iyi kısmı o. Aa, Chewbacca, Chewbacca bayağı iyiymiş. Ben onu seçtim.
İmparator bana hiçbir şey yapamadı bu arada.
Darth Maul'u yok ettim. Alırsınız. Ama bir bok göremiyorum. Heh, aldı.
Kankacım çok öyle şeyler söylesen iyi olmaz.
Tamam tamam.
Videoda olduğumuzu hatırlatmak isterim.
Yanlışlıkla söyledim. Biliyorum, yanlışlıkla söyledim.
YouTube çalışanları affet Tuna'yı.
Aha.
<laughs> Özür diliyor bak sizden. Darth Vader öldü. Tek başıma öldürdüm.
Darth Maul'u yok ettim. Alırsın onu. Bir canı falan var. Güzel.
Boba Fett.
Ben de öldüm.
Boba Fett, Boba Fett, Boba Fett'e vurdum. İmparator.
Geldim. İmparator nereye gitti? İmpar...
İmparatorun canı çok az.
Gördüm, vurdum ona. Havada öldürdüm. Havada vurdum imparatoru.
Oo.
Gel Darth Vader. Allah ne verdiyse vuruyorum ama olmadı.
Darth Vader ölecek sanırım.
Bizim takım arkadaşlar çok kötü oynuyor ya. Kaç kere ölmüşler baksana. Aslında biz de bayağı ölüyoruz da biz inanılmaz iş yap.
Benim altı kilim iki asistim iki kere ölmüşüm.
İmparatora dikkat edin. Bakayım nerede görebiliyorsun onu? iki kill beş asist altı kere ölmüşüm. Abi problem bende Chewbacca var. Yardım et.
Chewbacca.
İmparatora çok sıktım. Neden bana dalıyor? Gıcık mı bu?
İmparator da sana çok sıkmış.
Gıcık mı bu? Neden hep bana sıkıyor?
Bize gücü yetmediği için yakında yakından sana dalıyor. O kadar kötü oynuyor ki.
Aynen, imparatoru ben havada bir öldürüşüm var ya, belki oradan gıcık olmuştur.
Lan Boba Fett! Boba Fett! Canı çok az Boba Fett'in.
Nerede? Darth Vader bana dalıştı, yardım et. Darth Vader'ın canı inanılmaz az.
İmparator da sana dalıştı.
Dur karakterimi değiştireceğim.
Ulan be Boba Fett, ben seni bırakır mıyım o candan sonra?
Uy, asıl savaş burada abicim.
Ben seni o candan sonra bırakır mıyım Boba Fett?
La. Gel abi Darth Vader'a.
Oo, Darth Vader'a destek geldi.
Aynen.
Benim bu şey...
Darth Vader bana geldi, çok iyi oynamıyor. Sözümden vazgeçtim.
Yok ya, dur dur dur. Chewbacca'da kalıyorum ben.
Darth Vader bize geldi doğru ama
Tamam, siz savaş yapın, ben de uzaktan hallederim. İkisi de neden yine bana dalıyorlar ya? Neden hepsi bana dalıyor? Ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. Gerçekten böyle güçsüz korkakları daha önce hiç görmedim.
<gasps> Darth Vader da Darth Maul da bana daldı.
İşte korkaklar ya. Güçsüz korkak diyorum, başka bir şey de demiyorum. Darth Vader yok oldu. Darth Vader yok oldu.
Darth Maul'un işi gücü kaçmak.
Aynen. Bir Boba Fett güzel oynuyor. Abi yine dalıyorlar bana ya. İşin gücün mü yok?
Abi ve benim abi o şey tuş çalışmıyor.
Hobi bul kendine.
Bu arada bu videoyu büyük ihtimal atamayacaksın.
Abi umarım ama kazanırız. Neyse gel deneyelim. Darth Maul çok kötü oynuyor lan.
Palpatine iyi oynuyor Palpatine.
Darth Maul çok kötü oynuyormuş. Tamam. Birlikte oynamamız lazım.
Palpatine'i attım biraz dışarılara.
Darth Vader da öldü. Ya Boba Fett'e çok vurmuştum, öldü ya. E, kaçtı ya. Ya ne dalıyorsun?
Darth Vader da bende.
He? Şimdi ışın kılıcım var ha?
Darth Maul da bende.
Bir anda böyle oynamıyorsun ha? Dur birazcık temizleyeyim. Güzel abi, güzel.
Temizlik. Temizlik.
Birlikte de alalım abi. Birlikte de alalım. Birlikte de aldığımızda çok iyi oluruz. Abi ben hiçbir şey göremiyorum, o yüzden full savunmadayım şu anda. Durum kaç kaç? Abi başaramadınız mı?
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Darth Ah! Arkadan bileşlendim. Ona beş abi, halledin.
Darth, Darth Maul ölmek üzere. Darth Sidious ölmek üzere.
Hallet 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 hallet. Çok pis kaçıyor ya. Darth Sidious. Kaçma ya. Bu da ne kaçıcıymış.
Harbi ya.
Yok abi, ona dalaşamıyorum. Çok kaçıyor.
Benim durumumda fazla.
Al. Savaşamıyor ki. Dal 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 dal. Ha, hallediyorum.
Darth Vader. Darth Vader'ı öldürdüm.
Çok az canı var. Öldü, güzel. dörde yedi. Comeback geliyor abi. Comeback, comeback.
Gel abi, attım size doğru Darth Maul'u.
Hallederim. Çok az canı var. Öldü.
Öldü.
Abi şimdi ölmememiz lazım. Eğer şimdi ölmezsek bir şansımız var.
Boba Fett.
Birlikte kalıp ölmezsek o zaman bir şansımız var. Çok az canım var benim ama ya.
Oo.
Yoda. Bas bir can. Abicim bas bir can. Yoda can bas, can bas.
Bastım.
Sal.
Geldi mi sana can?
Gelmedi, geldi mi bilmiyorum tam. Ama abi çok iyi comeback yaptık. Heh, geldi. Darth Maul'a daldım. Darth Maul da gitti. üç üç. Darth Sidious'a zaten bir şey yapamıyoruz çünkü çok kaçıyor. Abi ben savunma moduma geçtim. Savunma moduma geçtim. Canım çok az, yardım et.
Ettim.
Hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Canım o kadar az ki. Ben Darth Sidious'a karşı full savunma yapıyorum. Heh, şimdi canım var yine. Abi ölmememiz lazım. Ama kaçma ya.
iki iki.
Kaçma gıcık. Gıcık ya. Darth Sidious çok gıcık. Aa biri şey.
Darth Sidious ölmek üzere. Ya, at bu videoyu at.
Öldü. İşte bu. İşte bu.
Bu videoyu at. Bu videoyu, bu videoyu at.
İşte bu. Comeback abi.
Bu videoyu at.
Çok iyi comeback yaptık abi.
Bu videoyu at.
Evet arkadaşlar, böyle de güzel bir video oldu ama sanırım birazcık fazla son verdim.
Bu videoyu at. O.
Bir şu bölgeleri izleyelim. Ha, bir şey olmuyormuş. Evet arkadaşlar, böyle de güzel bir video oldu ve Darth Sidious birinci olamaz abi ya, beleş. Neyse.
Darth Sidious birinci olabilir.
Olsun. Ama çok beleşçilik yaptı.
Çünkü, çünkü full kaçtı.
Neyse. Evet arkadaşlar, böyle de güzel bir video oldu. Son dakikada comeback'i başardık. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bari papa, bari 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 biri stenden lan den lan go ya bari papa, bari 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 biri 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 stenden lan go. Din lan din lan de yalu gira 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 guru guru ya du. Ya din lan din lan de yalu gira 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 guru guru ya du.